Hayvanlarımızın kondisyonu iyi. Yani zayıflardı. Ee, tabii sütten kesim döneminde biraz zayıfladılar. Şimdi kendileri biraz toparladı. İş içerisinde yirmi yirmi beş gündür de koçumuz var. Bir on gün daha koç içinde kalacak. Sonra koçu ayıracağız. Gebe kalan koyunlar doğumunu yapacaklar. Sonra ikinci koç katım dönemimiz olan Kasım sonu Aralık ayında ikinci koç katımı yapacağız. Senede iki dönemde koç katarak koyunlarda üretim yapmaya çalışıyoruz. İkiz doğum olması için e, yoğun bir besi sistemine tabi tuttuk. on beş yirmi gün. Biraz kondisyonlarını toparladık. Şimdi de koyun rasyonuyla bunları besliyoruz. Koçu içerisinden on beş gün sonra çıkartacağız. E, koçu ayırdığımız zaman e, daha kaba yem ağırlıklı bir besleme yaparak koyunların kilo almadan gebelik süreçlerini ilerletmesini sağlayacağız. Şimdi koyunların T M R sistemini seçmeden yediklerini görebilirsiniz. Bakın. Yemleri dağıtıldı. Saat yedi. Günde bir sefer yem dağıtılıyor. Gebeliğinin birinci ayındalar. İçerisinde gebe kalmayan hayvanlarda Aralık ayında tekrar içine koç katımı yapılarak gebe bıraktırılmaya çalışılacak. Herkese Avrupa Çiftliği'nden selamlar. Koyunlarımız ve kuzularımızla ilgili, bunların rasyonları ile ilgili e, bilgi vermek istiyorum. Şimdi e, bildiğiniz gibi koyun e, rasyonumuz vardı. Koyunlarımızı koç katım dönemi öncesinde e, koç katım öncesi beslemesi uyguluyorduk. E, sürümüze koçumuzu kattık ve şu anda koçumuzu sürüden artık geçtiğimiz bir yirmi beş gün içerisinde ayırdık. Muhtemelen e, koyunlarımızın e, birçoğu gebe ve onları şu anda gebeli yani e, gebelik döneminin birinci aylarında diyebiliriz. Onlara uyguladığımız koyun rasyonunu sizlere paylaşacağım.
Ve bir de besisini bitirdiğimiz kuzu besisini paylaşacağım. Kuzu besisiyle ilgili zaten önceki videoda bir e, rasyon paylaşmıştım. Şimdi bu onun devamı, artık kuzu besisinin sonu, yani otuz beş, kırk, kırk beş kilogramdaki canlı ağırlıktaki kuzuların besisi için uyguladığımız rasyonu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle çok memnun kaldım kuzu besi sürecinden. Kuzularımız gerçekten kıvırcık ırkı ve merinos ırkı karışımıydı. Ee, oldukça iyi bir performans gösterdiler ve e, kesime gö- gönderdiğim mezbaneden de geri dönüşler oldukça pozitif oldu. Et kalitesi, e, yağ oranı çok yerindeydi. Şimdi öncelikle rasyonumuzu üçe ayırıyoruz. Kaba yem grubu, kesif yem yani yoğun yem grubu ve bir de katkılar. Öncelikle kaba yemle başlayalım. Kuzu besisinde yarım kilo ryegrass sılajı kullandık. iki yüz gram buğday samanı, iki yüz, iki yüz gram da ryegrass kuru otu. Kaliteli ince ryegrass kuru otu. Kaba yem bu kadar. Yoğun yem kısmında iki yüz gram arpa, sekiz yüz gram mısır. Bunlar kırılmış arpa, kırılmış mısır şeklinde. Soya küspesi kullandık. yüz yetmiş gram ve iki yüz elli gram da ayçiçek tohumu küspesi. Yoğun yem kısmımız da bu kadar. Bir de katkılar var. Katkılardan e, da bahsedelim. Mermer tozu on gram, sodyum bikarbonat on beş gram, me-, e, magnezyum oksit beş gram, tuz beş gram, dikalsiyum fosfat iki gram ve su beş yüz gram da su ilave edildi rasyona. Ve bu rasyon toplam karışmış rasyon şeklinde, yani kaba yemle yoğun yemin harmanlanmış ve kaba yemin e, boyutunun e, kuzuların ağzının yarısı kadar küçültülmüş bir şekilde hayvanların seçmesini önleyecek, e, çoğunlukla bütün rasyonu birlikte tüketecekleri bir sistem ile hayvanları besliyoruz. Biliyorsunuz küçükbaş hayvanlar çok seçici hayvanlardır. Siz ne kadar homojen yaparsanız yapın, onlar önce e, yoğun yem kısmını biraz e, alacaklar. Kaba yem kalacak. Kaba yemi de tüketecekler. Çünkü günde bir kere bir besleme yapıyoruz.
Ee, önündeki rasyon e, ölçekli bir rasyon. Bittiği zaman hayvan sayısına göre atıyorum yirmi sekiz tane kuzu varsa bu bahsettiğim oran, yani bu bahsettiğim miktarlar bir hayvan için geçerli. yirmi sekizde bunu çarpıp hayvanın önüne döküyoruz ve yemin bittiğini görüyoruz. Kalan miktarı görüyoruz. Ee, işte artık samanın böyle e, yenmeyecek kısımları kalıyorsa da o da bir iki kilo, bir, bir kürek kadar e, kalıyor. Onu da çöpe atıyoruz. Ve tekrar yeni rasyonun önüne dö- döküyoruz. Şimdi bu rasyonun özelliğinden bahsedelim. Bu yüzde otuz e, kaba yem içeren, yüzde yetmiş yoğun yem içeren bir yoğun besi rasyonu. Kuzu besi rasyonu. Şimdi e, tabii ki e, artık hayvanlar kırk kilogram ve son ayları olduğu için bu rasyonu yerken dikkat edilmesi gereken e, önemli bir konu var burada. Kaba yemin sindirilebilirliği ve kaba yemi tüketimi. Yani hayvanların bu kaba yemi tüketmemiz, tükettirmemiz gerekiyor. Eğer hayvanlar tamamen seçici davranıyorsa, kaba yemin yarısını yemlikte bırakıyorsa, biz bu besi sistemiyle devam ettiğimizde bir takım hastalıklarla, asidozisle baş başa kalacağız demektir. Tabii ki bunu e, kuzunun süt emme döneminden beri siz T M R sistemine alıştırarak bir besleme yaptığınızda hayvanlarda kesinlikle e, seçici özellik azalacaktır ve toplam karışmış rasyonu e, lokma lokma yiyeceklerdir. Yani her e, aldıklarında aynı enerji, proteini almış olacaklardır. Küçük baş daha küçük baş olsa bile. Şimdi küçük baş besiciler hep şöyle derler. Küçük baş seçicidir. E, biz ne kadar kaba yemle yoğun yemi karış-, karıştırsak da onlar kaba yemi yemezler, yoğun yemi yerler e, derler. E, ve şöyle bir besi sistemi yapmaya çalışırlar ve uygularlar, yaparlar. E, yonca, serbest yonca ve serbest yem, ölçekli yem verirler. Yani önünde sınırsız yonca bulunur ama ölçekli fabrika yemi dökerler. E, hayvan başı belli bir miktar fabrika yemini tükettirirler. Sınırsız da önlerinde ot vardır. Ama o otun o sap kısmını hayvanlar asla yemez. Önünde bol ve sınırsız olduğu için önce yapraklarını yerler. Tabii ki e, on beş on altı proteinli bir yoncanın e, on beş on altı proteinini o yapraklardan alırlar. E, bir de on beş proteinli bir fabrika yemi kullanıldığı için hayvan rahatlıkla iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz metabolik enerjiyi tamamlar yoğunluğu ve on beş ham proteini de tamamladığı için besi rasyonu yaparlar. Ama bizim burada bu ham maddeleri karıştırarak yapmaya çalıştığımız işlem daha kontrollü ve ekonomik bir rasyon olması. Diğer rasyon sistemiyle yola çıkarsanız otuz beş kırk liralara kadar maliyetiniz çıkar kuzu besisinde. Ama bizim bu yaptığımız sistemde on yedi on sekiz liralara kadar rasyon maliyetini düşürebiliyoruz.
Bu rasyonun maliyeti, az önce bahsettiğim e, rasyon karışımının maliyeti on yedi lira ile yirmi lira arasında değişebilir. Benim çiftliğimde bu on yedi on sekiz lira civarlarında. Gayet ekonomik bir rasyon. Kuzu besisini bu şekilde yaptığınızda üç ay, dört aylık bir besi sürecinde iki farklı rasyon uygulayacaksınız. Bir besi sonu rasyonu, bir de kuzuların süt emme döneminde uyguladığınız kuzu büyütme rasyonu ki zaten bunu daha önce paylaşmıştım. Bu şekilde kuzu besisi yapabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken nokta burada maliyet. Maliyet önemli. Zaten maliyeti düşürebilmek için bunları yapıyoruz. Ve iyi bir besi performansı alabilmek için bunu yapıyoruz. Yok yem kötüydü, yok fabrika yemi şöyleydi, yok yoncayı açtım. Bir de şöyle, kuzu besisinde yoncayı önüne açmak çok yanlış bir uygulamadır. Yani yoncanın yirmi kiloluk balyanın on beş kilosunu yerler, beş kilosu çöp olur. Çünkü kalın saplarını yemezler. Orada siz hayvanı seçiciliğe itiyorsunuz. Ama kuzuyu süt emme döneminden beri önüne böyle kuru otları, yani seçebileceği otları açmaz da toplam karışmış rasyon şeklinde hayvana sunarsanız hayvanda yem seçme özelliği azalır. Ve işte istediğiniz gibi toplam karışmış rasyonla bunu besliye bakabilirsiniz hayvana ki bu da size e, ekonomiklik getirir. Ekonomik olmasının iki temel sebebi vardır. Bir, bu yem ham maddelerini siz e, kendiniz temin edip karışımını yaptığınız için bir kere oradan birim maliyeti daha ekonomiktir. Enerjinin, proteinin birim maliyeti daha ekonomiktir. İkinci bir ekonomiklik sebebi de şudur: sindirim optimize edilmiştir. Yani sindirim bu sistemle bakılan hayvanlarda sindirim daha fazladır. E, yemden yararlanmak daha fazladır. Ruminant hayvanlarda kesinlikle seçici yemlemeye izin vermiyoruz. E, zaten e, doğası gereği bunlar yo, kaba yemle beslenen hayvanlar ve merada kaba yemle beslendikleri için zaten yoğun yeme ulaşma şansları olmayan hayvanlar. Ama biz çiftlik ortamlarında yoğun yeme ayrı, kaba yeme ayrı verdiğimizde hayvanlarda bir takım metabolik hastalıklar görülmesi kaçınılmazdır. E, o sistemle beslemek hem e, e, yem israfıdır, sindirim, sindirilmeyen yemlerin e, meydana gelmesini sağlar, hem de ekonomik değildir. Şimdi bu bahsettiğimiz rasyonun enerji protein değerlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bir kuzu besisinde bir kere iki bin yedi yüz metabolik enerjinin altına düşmememiz gerekir ki bu rasyon çok rahat bir şekilde iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli metabolik enerjiye sahip bir rasyon. yüzde on beş proteinin altına kuzu besisinde düşmememiz gerekiyor. Ee, bakın toklu besisi demiyorum. Yani süt emme döneminden en hızlı hayvanlar kırk kiloya kadar ulaşıp Kuzu olarak kesime, mezbaneye gönderdiğimiz hayvanlardan bahsediyorum. yüzde on beş protein altına düşmemek gerekir. Ee, bu rasyonun da yüzde on dört, yüzde on beş ham proteine sahip bir rasyon. Ee, kaba yem kesif yem oranından bahsettim. yüzde otuza yüzde yetmiş. O da gayet e, iyi. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: asidozis riski oluşmaması için rasyon içerisinde tamponlayıcılar kullanmak gerekebilir. Çünkü artık son dönem ve yoğun bir sistem. yüzde otuz kaba yemi düşüyoruz ve hayvanın e, kısmen de seçme özelliği olduğu için aslında yüzde yirmi beş kaba yem tüketiyor gibi düşünebiliriz. Bu yüzden de sodyum bikarbonatla magnezyum oksiti kullandık rasyonda tamponlama için. E, bu konulara e, magnezyum oksit, sodyum bikarbonatla ilgili, mag-, e, mermer tozu, tuz gibi katkı maddeleriyle ilgili videolara kanalımda ayrı ayrı ulaşabilirsiniz. Bu ham maddeleri nereden temin edeceğiniz, nasıl kullanacağınız, çiftlik ortamında pratik bilgiler, e, içeren videolar, e, kanalımda yüklü, onları izleyebilirsiniz. Hatta mısır yedi diye, e, yağ sarı olur gibi yorumlar, e, gelmesin. Asla böyle bir şey yok. Bembeyaz bir yağ var. İşte sılaj yiyen hayvanın eti kokar, e, gibi asla böyle şeyler yok. Bunların hepsi hurafe. Bunların hepsi bilim dışı. Bakın biz burada hani uyguluyoruz. Bilimden, bilgiden destek alarak tecrübe ettiğimiz konuları sizlerle paylaşıyorum. Deneyimlemediğim, tecrübe etmediğim, deneyimlenmemiş hiçbir bilgiyi, içime sinmeyen hiçbir bilgiyi sizlerle paylaşmıyorum. Paylaşmamak adına zaten bu yola çıktım. Şimdi e, gebe koyunlarımız var. E, Aralık ayında yeni doğum yapacaklar. İnşallah e, bol bol ikiz doğumlarımız olur. Bol bol kuzumuz olur. Ve onlarla da ilgili sıfırdan kuzu besisiyle ilgili yine bir e, video serisi çekmek istiyorum. Kuzu e, başlangıç, kuzu geliştirme ve kuzu bitirme şeklinde yine bir e, üçlü bir video serisi hazırlayarak sizlere bunu inşallah önümüzdeki dönemde e, kuzularımız doğduğunda kuzu besisiyle ilgili yeni videolarla devam etmek istiyorum. Şimdi önemli olan bir konu da şu: koyunlarımızın beslemesini nasıl yapıyoruz? Şu an koyunlarımız gebeliğinin birinci aylarında. Peki bu koyunlarımız ne tüketiyor? Rasyonu üçe ayırabiliriz. Kaba yem kısmı, yoğun yem kısmı, bir de katkılar kısmı. Şimdi kaba yem kısmında ne veriyoruz? iki buçuk kilogram ot sılajı, ryegrass otu sılajı, yarım kilo buğday samanı, yarım kilo da kaliteli kuru ot, ryegrass kuru otu olabilir, ince kaliteli kuru ot. Kaba yem kısmı bu kadar. Yoğun yem kısmı yüz elli gram arpa kırması, yüz elli gram mısır kırması, yetmiş gram soya küspesi, Bu kadar. Yoğun yem kısmı bu kadar. Şimdi katkılara geçelim. Katkılarda e, mermer tozu beş gram, sodyum bikarbonat yedi gram, tuz iki gram katıyoruz. E, magnezyum oksit iki gram. Bu kadar. Bu rasyona da yüz elli gram su ilave ediyoruz. Bu bir hayvanın, bir koyunun tükettiği rasyon. Koyun sayısı ne kadarsa, benim elimde kırk tane koyun varsa bu rasyonu kırkla çarparak hayvanların önüne bu karışımı dökmüş oluyoruz. Günde bir sefer besleme yapıyoruz. Akşam serin saatlerde saat altı yedi gibi bu rasyonu hayvanlara döküyoruz ve bir sonraki güne kadar bu rasyonu hayvanlar tüketiyorlar. Bütün hayvanların, bütün koyunların yemliğe gelmesini sağlıyoruz ve homojen bir şekilde toplam karışmış rasyonla, T M R'la bu rasyonu dökerek her bir hayvanın bu yemden yemesini sağlıyoruz. iki üç saatte bir de alt üst yaparak, rasyonu karıştırarak, havalandırarak hayvanları yeme teşvik ediyoruz. Koyunlarımızda biraz daha yem seçme özelliği olduğu için e, bütün hepsinin aynı anda rasyona gelip en azından o verdiğimiz yoğun yem kısmı zaten az bir miktar. O yoğun yem kısmını bütün hayvanların, bütün koyunların eşit yemesini sağlıyoruz ki arada birisi fazla yiyip de daha fazla kilo almasın, yağlanmasın diye. Şimdi koyun besisinde dikkat etmemiz gereken konu şu. Bizim önemsediğimiz konu şu. Hayvanlarımızın kilo almaması. Yani mevcut kondisyonlarını korumaları ve beş aylık gebelik süresinde hayvanların kesinlikle kilo almasını istemiyoruz. Zayıf olan hayvanların biraz toparlamaları bizim için yeterli oluyor. Ee, ki bu önümüzdeki doğum süreçlerinde bize sorun çıkartmasın ve hayvanlarımızın ömrü kısalmasın ve rahat doğum olması sebebiyle kesinlikle hayvanlarımızı kilo aldırmıyoruz. Şimdi bu rasyonumuzu bir bakalım, değerlendirelim. Bu rasyon niçin e, bu şekilde karıştırılmış, oluşturulmuş? Şimdi e, bizim için e, gebeliğin birinci ayında hayvanların kilo almaması önemli dedik. Ama gebelik süreçlerinde de yavrunun iyi gelişmesi, hayvanların e, gelişme, hayvanın yavrusunu iyi beslemesi gerekiyor, büyütmesi gerekiyor içerisinde. Dolayısıyla burada iki bin üç yüz iki bin dört yüz metabolik enerji bizim için yeterli olacak. Bakın kuzu besisinde iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz metabolik enerjiye ihtiyacımız varken burada iki bin dört yüz metabolik enerjiye ihtiyacımız var ki bu rasyon zaten iki bin üç yüz iki bin dört yüz metabolik enerjiyi rahatlıkla karşılıyor. Burada bizim ihtiyacımız olan protein yüzde on yüzde on bir. O kadar. yüzde on yüzde on bir eğer e, ilk doğumları ise yüzde on iki yapabiliriz e, proteini. Bunlar ilk doğumu değil, üçüncü, dördüncü doğumları olduğu için yüzde on, yüzde on bir protein bizim için yeterliydi ve zaten rasyonumuzun da yüzde on bir proteine sahip.
Kaba yem kesif yem oranı, buraya dikkat edelim. Bakın kaba yem oranı yüzde seksen, yoğun yem oranı yüzde yirmi. Yani çok hiç yoğun yem neredeyse yok. Bakın yüz elli gram arpa, yüz elli gram mısır kırması, yetmiş gram da soya küspesi. Bu kadar. Çünkü biz burada hayvanların daha demin dediğim gibi iki bin dört yüz metabolik enerjiyi tutturmalarını ve yüzde on bir proteinle e, beslenmelerini istediğimiz için fazla yoğun yem vermemize gerek yok. Dolayısıyla kaba yemimiz de ekonomik ve ucuz olduğu için bizim buradaki maliyetimiz on bir lira ile on üç lira arasında. on bir ile on üç lira arasında bir ye-, besleme ma- maliyeti var. Bakın siz koyunculukta bu, bunu eğer fabrika yemiyle veya önüne ot açarak, yonca aç-, açarak yapmaya kalkarsanız sizin maliyetiniz yirmi liralara çıkar. bir kilo koyun yemi on beş lira. bir kilo kuzu besisinin yemi on yedi lira. bir kilosu. E siz bunu eğer öyle fabrika yemiyle, otla yapmaya çalışırsanız sizin maliyetleriniz yirmi liraya çıkar. Kuzu besisinde kırk liralara çıkar. Bakın koyun besisini on bir on iki liralara mal, mal edebiliyoruz. Kuzu besisinde daha demin bahsetmiştim on sekiz yirmi liralara mal edebiliyoruz. Yani neredeyse yarı yarıya bir maliyet var. Yani her gün bir hayvandan on lira daha fazla kar ede-, edebilme avantajını yakalıyoruz bu şekilde rasyon yaparak. Meracılık yapmıyoruz. Yani hayvanlarımız meraya çıkmıyor. Kapalı ortamda biz yemleri önüne getirerek hayvan besleme yapıyoruz. Çünkü bizim sistemimiz buna uygun. Bölgemizde gezdirebileceğimiz mera yok. E, meramız olsa bile bu koyunları dışarıda gezdirmeye e, için bir kişiye ihtiyacı var ve bu kişinin maliyeti zaten besleme maliyetinden çok çok yüksek. O yüzden bu koyunculuk sisteminde kapalı sistemde koyunculuk yapmak daha karlı olduğu için biz e, kapalı sistem koyunculuk yapıyoruz çiftliğimizde. Koyun besisinde maliyetin ekonomik olması çok önemli. Çünkü burada hayvanlardan bir performans beklemediğimiz bir dönem ve beş aylık bir gebelik süreçleri var. Şimdi dört ay kadar bu rasyon devam edecek. Ne zaman bu rasyonu değiştireceğiz? Son bir ay. Gebeliklerinin son bir ayında bu rasyonun enerji ve protein içeriğini kademeli olarak arttırarak hayvanın doğum yapmasını sağlayacağız. Çünkü son bir ayda ihtiyaçları da artacak. Aslında bakarsanız biz besleme işinde hayvanların ihtiyacına göre hareket ediyoruz. Onların ihtiyacı arttıkça biz de beslemeyle bunu destekliyoruz. Ve burada bütün bu işleri kolay yönetebilmemizin sebebi toplam karışmış rasyonla hayvancılık yapmak. Yani kaba yemi koyunların ve kuzuların yiyebileceği küçüklüklerde, boyutta parçalayarak hayvanlara sunuyoruz ki doğru, verimli, ekonomik, sindirimi yüksek bir besleme modeli yapalım.
Herkese iyi günler diliyorum. Bu sıcak günlerde hayvancılık yapanlara kolaylıklar diliyorum. Bereketli günler dilerim herkese. Görüşmek üzere.